Arkadaşlar merhaba, Ev Okulu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda EKPSS'ye ilk defa başvuracak adayların yapması gerekenleri anlatacağım. Bildiğiniz üzere ÖSYM tarafından 2020 EKPSS sınavı için Ağustos ayı içerisinde yeniden geç başvuru alınacağı açıklandı. İlk defa EKPSS'ye başvuran adaylar ÖSYM başvuru merkezlerinden başvurularını yapmaları gerekmektedir. Adaylar ilk olarak Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl, İlçe Müdürlüklerinden Ön Kabul ve Taahhüt Belgesinin edinmesi gerekmektedir. Bu belgenin PDF dosyasını açıklamalar kısmına ekledim. Buradan indirerek inceleyebilirsiniz. Taahhüt belgesi iki nüsha olacak şekilde doldurulur. İki nüshadan bir nüshası Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl İlçe Müdürlüğü'nde, bir nüshası da adayda kalacaktır. Özellikle bu belgede dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Doldurulan iki nüsha EKPSS adayı ve bakanlık görevlisi tarafından imzalanmalı. Belge görevli tarafından mühürlenmelidir. Adaylar ikinci olarak ÖSYM başvuru merkezlerine giderek başvuru işlemlerini yapmalarını gerekmektedir. Adayların ÖSYM başvuru merkezine giderken bazı belgeleri yanlarında bulundurmaları gerekmektedir. Bu belgeler: 1. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl İlçe Müdürlüğü'nden alınmış, aday ve görevli tarafından imzalanmış mühürlü ön kabul ve taahhüt beyanı belgesi. 2. Doldurulmuş 2020 EKPSS aday başvuru formu ve engel bilgi formu. Engel bilgi formunun PDF'ini de açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Engel bilgi formunda engel durumunuz, sınava getirilebilecek araç ve gereçler gibi bilgiler bulunmaktadır. 3. Eğitim bilgileriniz ÖSYM arşivinde yoksa eğitim bilginizi gösteren resmi onaylı bir belge gerekmektedir. Diploma, mezuniyet bilgisi gibi, mezuniyet belgesi gibi. 4. Nüfus cüzdanı veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı veya geçerlilik süresi dolmamış pasaportun aslı. ÖSYM başvuru merkezinde görevli tarafından gerekli bilgiler doldurduktan sonra aday başvuru kayıt bilgileri adlı bir belge verecektir. Siz bu belgeyi kontrol ettikten sonra imzalayarak görevliye teslim edeceksiniz. Son olarak sınav ücretini yatırarak başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. Arkadaşlar, pandemiden dolayı ÖSYM tarafından geç başvuruda değişiklikler yapılabilir. Geç başvurular açıldığında değişiklikler olursa sizleri bilgilendireceğim. Kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.